Merhaba arkadaşlar, dalgalar konusundaki amatör üç testinizin çözümlerine başlıyoruz. Yaylarla kurulu aşağıdaki sistemlerde baş yukarı bir atma oluşturuluyor. Buna göre hangi şekilde yaylarda baş aşağı atma oluşabilir? Şimdi arkadaşlar baş yukarı atma, yani tepe geliyor ve ne yapıyor bu? Serbest uçtan geri dönecek. Serbest uçtan geri dönen ne yapıyordu? Aynen geri dönüyordu. Yani tepe gelen dalgamız bu uçtan geri dönünce yine tepe olacak. Sonra bu uca gelecek, yine tepe olduğu için yine ters dönmeyeceği için yine tepe ve dolayısıyla bu atma sürekli tepe olarak ne yapacaktır? Gidecektir. Ancak burada ne olacak? Tepe olan gelen dalgamız bu serbest uçtan yine tepe olarak geri dönecek. Ama bu uca çarptığı zaman sabit uç olduğu için buradan ne yapacaktır? Çukur olarak geri dönecektir. Yani baş aşağı atma oluşabilir mi? Oluşabilir. Şimdi kalın yaydan ince yaya geliyor. Tepe gelen ne yapacaktır arkadaşlar? Yine tepe olarak geçecektir. E, ince yaya çarptığı için burası serbest uç gibi davrandığı için yine tepe olarak ne yapacaktır? Dönecektir. Şu anda baş aşağı atma, yani çukur elde edemedim. Sonra bu gelen tepe ne yapacak arkadaşlar? Bu tepe yine bu serbest uçtan tepe olarak dönecektir. E buradan gelen tepe yine serbest uçtan tepe olarak geri dönecektir. Yalnız buradan tepe olarak şu ince yaydan tepe olarak geri dönen atma. Şurada kalın yaya geldiği için tepe olarak gelen atma yine tepe olarak geçecek. Ama kalın yaya çarptığı için bu sefer çukur olarak geri yansıyacaktır. Ve dolayısıyla burada da yine bir çukur elde etmiş olduk mu? Olduk. Cevabımız iki ve üç Denizli olacaktır. Ses aşağıdakilerin hangisi de en hızlı yayılır? Arkadaşlar sesin hızı neye bağlı? Ortamın yoğunluğuna bağlı. Dolayısıyla en yoğun ortamda en hızlı ilerleyecek. E, verilen ortamlar içinde en yoğun ortam nedir zaten? Demir olduğu için cevabımız Edirne olacaktır. Ve şuradaki boşlukta da ne yapmaz arkadaşlar? Ses yayılmaz. Bu sesin burada bir hızı yoktur. Sesin yayılması için mekanik bir dalga olduğu için mutlaka bir ortama ihtiyacımız vardı. X yayından Y yayına gönderilen baş aşağı atma için. İnce yaydan kalın yaya geldiği için ne geliyorsa ne yapacak arkadaşlar? Aynısı geçecek. Yani çukur gelen dalga, baş aşağı gelen atma yine çukur olarak baş aşağı geçecek. Ama kalın yaya çarptığı için de o daha sert bir yay olduğu için burası sabit uç gibi davranacak ve ne yapacaktır arkadaşlar? Tepe olarak geri yansıyacaktır. Geri yansıyan da tepe olacak. İletilen atma baş yukarı olur. Hayır, iletilen diğer yaya geçendir. Baş aşağıdır. Yanlış. Yansıyan atmanın hızı gelen atmanın hızından büyüktür. E, yansıyan atma arkadaşlar ince yayda, e, gelen yayda aynı ince yayda. O zaman yansıyan ve gelen aynı yayda olduğu için hızların büyüklüğü nedir birbirine? Eşittir. Yansıyan atma baş yukarıdır. Evet, geri dönüp yansıyan nedir orada? Kalın yaya çarptığı için, ters döndüğü için baş yukarı, yani bir tepe şeklinde olacak. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Düşey kesit verilen dalga L'de K noktası sonuçtan sabit frekanslı doğrusal su dalgaları L'ye kadar ulaşıncaya kadar. Neyi değişir? E, frekans bir kere kaynağa bağlıdır arkadaşlar, değişmez. Ama su derinliği giderek artıp sonra geri azaldığı için, su derinliği değiştiği için arkadaşlar hızı değişecek. E, hız eşittir lambda çarpı F'ten. E, burada frekans değişmiyor ama hız nasıl değişiyorsa o zaman dalga boyu da onunla doğru orantılı değişecek. Yani hızın arttığı şu derinleştiği bölgede hız artacak. Hız arttığı yerde dalga boyu da giderek artacak. Sonra işte burada tekrar sığlaşınca hız azalacak. Dalga boyu tekrar azalacak. Yani hızı değiştiği için dalga boyu da ne yapacaktır? Değişmiş olacaktır. Değişen iki ve üç olacak.
Derinliği her yerde sabit olan dalga leğeninde sabit frekanslı kaynak şekildeki dalgalar oluşturuyor. Dalgaların şekildeki gibi ilerleyebilmesi için ne olması lazım arkadaşlar? Ne yapmak lazım? E şimdi o zaman buradaki dalga dikkat et, ilerleme doğrusu değişiyor. Dolayısıyla ne yapacağız arkadaşlar? Dalgaların bu tarafa doğru sağa doğru dönmesi için dalganın şu ucuna ben A ucu desem, şu ucuna B ucu desem. E dalganın doğrusunun bu yöne doğru dönebilmesi için ne yapmam lazım? B ucunun A ucundan daha hızlı hareket ettirmem lazım. E hızı değiştirmek olayı için ne yapacağız? Derinliği değiştirmem lazım. Dolayısıyla o zaman ben L'nin şu K L kısmını daha derin, M N kısmını ise ona göre daha sığ yapmam lazım. E sığ yapabilmek için de şöyle bir dalga L'ni düşünürseniz, içinde de sabit derinlikte bir su olduğunu düşünürseniz. Şimdi bu şöyle bir dalga L'nin olsun. Şimdi ben bu L'nin atıyorum bir tarafın ayağının altına takoz koysam, yani ne yapsam orayı yükseltsem. Yani şurası şöyle bir takoz koyayım, bunu daha yüksek bir takoz engel koyarsam L şu duruma gelecek. Dolayısıyla içindeki su derinliği bu olduğu için ne yapacağız? Takozu koyduğumuz o L'ni yükselttiğimiz bölgeyi sığlaştırmış olacağız. Diğer tarafta ona göre ne yapmış olacak? Derinleşmiş olacak. Dolayısıyla ben K L kısmı derin, M N kısmını sığlaştırmak istiyorsam o zaman takozun şu M ve N ayaklarının altına ne yapmam lazım? Birer engel, takoz koyup orayı yükseltmem lazım. Bir miktar su alınsa her tarafta derinlik ve hız azaldığı için olmaz. Sonuçta biz sadece dalganın A ve B ucunun derinliklerini, yani hızlarını farklılaştırmam lazım. Frekansını azaltması, periyodun artması bir şey ifade etmez. İnce bir takoz yardımıyla L'nin K L kenarı yükseltilmeli. Yani K L kenarı yükseltirsem orada derin değil, tam tersi sığ yapmış olurum. Tam tersini yapacağız. İnce bir takozla biz ne yapacağız? L'nin M N kenarını yükseltip orayı sığlaştıracağız. Diğer taraf derinleşmiş olacak. Cevabımız da Edirne olacaktır. Hangisi hem ses hem de deprem dalganın ortak özelliğidir? Şimdi arkadaşlar ses ve deprem ikisi de nasıl dalgalardı? İkisi de mekanik dalgaydı arkadaşlar. Mekanik, yani ilerlemesi için ortama ihtiyacı vardı. Boşlukta ne yapamazdı? İlerleyemezdi. O zaman ikisi de mekanik dalga olması ortak özelliğidir. E, dalgalar, bütün dalgalar zaten bir enerji taşır. Bütün dalgaların ortak özelliği enerji taşımasıdır. Işık hızıyla yayılır. Arkadaşlar ne ses ne de deprem. İkisi de ne yapmaz? Işık hızıyla yayılmaz. Cevabımız ortak özellik bir ve ikidir. Aynı homojen metal şeritten kesilmiş K L M çubukları lastik topuzlar yardımıyla vuruluyor. Buna göre çubuklardan çıkan sesin ortam basıncı ve sıcaklığı sabit arkadaşlar. Şimdi sen buna vurdun, buna vurduk ve buna ne yaptık? Vurduk. Vurarak ne yaptık? Bir enerji verdik ve ortama bir ses çıktı. Şimdi bu enerjiyi arkadaşlar burada daha büyük bir yüzey alanına verdiğim için burada molekül başına düşen enerji miktarı daha az olacak. Molekül başına düşen enerji miktarının az olması demek bunun frekansının küçük, yani buradan çıkan sesin daha kalın, daha pes olması anlamına gelecektir. Burada ise aynı enerjiyi daha küçük bir yüzey alanına verdiğim için ne yapacak arkadaşlar? Buradan çıkan sesin frekansı daha yüksek olacak. Yani buradan daha ince, daha tiz bir ses çıkacaktır.
Yayılma hız büyüklüğü. E arkadaşlar hız neye bağlı? Ortama bağlı. Sonuçta yayılan sesler tamam, bu aletlerden çıkan seslerin ikisi de hepsi aynı ortamda. Yani ortamın basıncı ve sıcaklığı sabit olduğu için, ortam aynı olduğu için yayılma hızı büyüklüğü nedir? Farklı değildir, aynıdır. Frekans, evet işte burada yüzey alanları farklı olduğu için frekansları farklıdır. Şiddet ise arkadaşlar bizim verdiğimiz enerjinin ölçüsüne bağlı. Ben lastik topuzlarla vuruyorum ama hangi şiddette vurduğumu veya ne kadar sert vurduğum hakkında bilgi var mı? Yok. Belki K'ya yavaşça vuruyorum, M'ye çok sert vuruyorum. Yani dolayısıyla ben burada vurma şiddetini, yani verdiğim enerji miktarını değiştirerek çıkan sesin şiddetlerinde farklı yapmış olma şansım var mıdır? Vardır. Hangileri farklı olabilir? iki ve üç farklı olabilir. İçerisinde şeklindeki su olan ağzı açık K L M özdeş cam şişeleri su bulunan kısımları tahta çubukları sırasıyla vurulduğunda. Şimdi arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Buraya vuruyoruz. Vurduğumuz zaman enerjiyi kime vermiş olacağız arkadaşlar? Enerjiyi içerideki su ve dışındaki cam şişeye vermiş olacağız. E ve dolayısıyla burada enerjiyi verdiğimiz madde miktarı, molekül sayısı en fazla hangisinde var? M'de var. Yani M'de vurduğumuz zaman içeride daha çok su olduğu için burada aynı enerjiyi daha çok moleküle vermiş oluyor. Dolayısıyla M'de molekül başına düşen enerji miktarı az olduğu için M'den çıkan sesin frekansı daha düşük, yani daha kalın, daha pes bir ses çıkıyor. Burada ise aynı enerjiyi daha az sayıdaki molekül verdiğim için molekül başına düşen enerjinin artması demek buradan çıkan sesin frekansının yüksek olması, yani daha ince tiz olması demektir. Dolayısıyla çıkan seslerin frekansları arasındaki ilişki ne olacaktır? K büyük, L büyük, M şeklinde olacaktır. Ama aynı soruda vuruyor değil de arkadaşlar mesela üf, üst kısma üflenseydi, şuraya üfleseydik, üflenirse. O zaman üflediğimizde enerjiyi nereye vermiş oluyoruz? Üflediğimizde enerjiyi içerideki bu sefer hava moleküllerine vermiş oluyoruz arkadaşlar. Bu sefer ne olacak? O zaman en az hava molekülü M'de olduğu için, molekül başına düşen enerji fazla olduğu için üflediğim zaman çıkan sesin en yüksek frekans ses bu sefer M'den. En düşük frekans ses de K'dan çıkıyor. Aynı enerjiyi daha çok moleküle vermiş oluyor. Yani bu sorularda üflemekle vurmak birbirinden farklı kavramlardır. Buna dikkat edin. Vurunca enerji içerideki su ve cama vermiş oluyorsun. İçerideki su miktarına bakıyorsun. Su miktarı fazlaysa molekül sayısı fazla olduğu için aynı enerjiyi daha çok moleküle verdiğimizden dolayı molekül başına düşen enerji az, yani frekans düşük oluyor. Üflediğimizde ise bu sefer enerji içerideki hava molekülüne veriyoruz. Dolayısıyla hangisi suyla daha çok doluysa üstteki hava miktarı az olduğu için bu sefer aynı enerji daha az moleküle verdiği için molekül başına düşen enerji, yani frekans yüksek oluyordur. Yani cevabımız bu soruda Bursa olacaktır. Amatör üç testini de burada bitirmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.